Herkese selam. Bugün P K X'te aldığım ayıcık yumurtasını açacağız. İçinden ne çıkarsa onu kasacağız ve eve takas etmeye gideceğiz. Çünkü ben huysuz iki tane huysuz ayıcığım var. Benim bir tane huysuz ayıcığım çıkmadığı için ben e, bugün aslında bütün hepsini açtım. Ve bütün hepsini açtığım için içinden e, ben huysuz ayıcık çıkmasını istiyordum ama bana huysuz ayıcık çıkmamıştı. Neyse hemen şu ödülümüzü alalım. Ben şuralarda açmak istiyorum. Bakacağım çünkü ben güncelleme geldiğini görmedim. Bugün gördüm. Girelim, alalım. Bütün hepsini açtım ben normalde. Siz de burada görüyorsunuz ama bakalım ne çıkacak. Ay, huysuz ayıcık çıktı. Hemen şunu da geliştirdim ben zaten. Huysuz ayıcığı neden koydum bilmiyorum. Geliştirmek istiyorum kendi kendime. Neyse bari arkadaşlar şunu şey yapayım. Bunu kasayım. Nasıl sev, ya da nasıl sev, sevildiğini nasıl, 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 ya neyse anladınız siz. Ben nasıl şey yapıldığını anlamadım da. Ben ilk defa alıyorum. P K X'te yeni, e, P K X'te yeni hesap kaydettim ve ben P K X'te pek, pek oynamıyordum. Ana kızı şey çok güzel. Ya. Oha çok güzel. Neyse biz girelim. Bakalım takas edecekler mi güzel bir şeylerle. Bana iki ayaklı kakibara lazım. Çünkü bende iki tane iki ayaklı kakibara var. Eğer kakibarası olan varsa neydi ismiyle e, ismiyle kodunu bana yazsın. Bana vermek isterlerse gelip gelip ben size şey istek atarım. Ben size istek atarım. Öyle de oynarız. Hem oynarız hem de arkadaş oluruz. Hem de e, o iki ayaklı kakibarayı benim değişmem lazım. Evet geldik. Hemen bakalım kimlerde şey kimlerle takas edebileceğiz. İnşallah kakibarayı verirler. Hmm. Çok kişi gelmiyor ama. Evet arkadaşlar ben atladım. Evet kimse istek atmadı. Sonunda attılar. Aa bu kız ne diyor? Aa, göz, gösteriş yapıyor. Ben ne yapacağım? Benim de var. Benim de var. Benim bu kadar fazla yok. Arkadaşlar kakibara verin bana. Kakibara, kakibara ver lütfen lütfen. Bana kakibara lazım. Burada arkadaşlar yazdıklarım belli olmuyor, ben de biliyorum. Yazdığımı söyleyebilseydim iki ayaklı kakibara istemeye çalışıyorum. Bu kız vermeyecek. Burada ayıcıklarımız, ayıcıklarımızı istemeyin. Ee, isteyenler varsa ayıcıkları, onlar gerçek parayla satılıyor. Gerçek parayla satıldığı için yani boşuna boşuna veriyoruz. Saçma sapan şeylere verelim. Küçük küçük şeylere.
Eğer almak istiyorsanız bir tane yumurtası zaten e, elli lira mıydı neydi, kırk beş lira mıydı neydi? P K X'leriniz varsa yukarıdaki e, sepet yerine basın. Oradan hafif kaydırarak hafif kaydırarak sona kadar bakın. Orada ayıcıklar var, yumurta. Onu şey yapabilirsiniz. Oradan alabilirsiniz. Yani siz saçma sapan küçük bir şey istiyorsunuz. Bak bu da reddetti zaten takısı. Paylaşımcı ayıcığı ben sana neden vereyim? Oha, adamın pedine bak, çok tatlı. Ben de şu şimdi üstüne bir ayıcıktan yapacağım. Sizin haberiniz yok, ben bütün hepsini açtım. Fakat ben video çekmeyi unuttum. <laughs> Yani aslında bana doğa ayıcığı çıktı bugün. Doğa ayıcığı çıktığı için iki tane huysuz ayıcığım vardı. Ben de bugün evet, az önce gittim. Az önce gidip şey yapmıştım. Bir adam bir kızla huysuz ayıcığıma evet, huysuz ayıcığımı paylaşımcı ayıcıkla değiştim. E, Çünkü üstüne biriler yapacaktım. Ben yaparken şey yaparken şey yaparsam çekersem gösteririm size, büyük ihtimalle çıkacağım ama neyse arkadaşlar, video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.